İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Kur'an Bana Ne Der başlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyina Muhammed. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim. Kur'an Bana Ne Der? Sohbetlerimize devam ediyoruz. Halishane'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Enfâl suresindeyiz ve Kur'an-ı Kerim çok canlı bir kitap. Her ayeti, her kelimesi canlı. Yaptığımız yanlışlardan bir tanesini arz edeyim size Hüseyin Hocam'ın huzurunda. Mesela bazen Kur'an-ı Kerim'deki ayetleri, sureleri özetlemeye kalkıyoruz. Bu haşa sümme haşa, Kur'an-ı Kerim'in her harfi, her kelimesi, her cümlesi canlı ve insanın hayatının her evresine, her anına ışık tutan, her yanlışına ışık tutan, her doğruya ışık tutan bir canlılıkta bir kitap. Dolayısıyla her ayetten bir insanın alacağı vardır. Belki şu an size efendim mevcut yaşadığınız olaylarla alakalı sanki ilgili değilmiş gibi gelebilir. Ama her insana ayrı ayrı hitap ettiği için, adeta her insana tek başına indiği için, her insan için indiği için O ruhla okumak gerekiyor.
Çok güzel.
O ruhla yönelmek gerekiyor. Onu özetlemeye kalkmak kadar tehlikeli bir şey. Efendim hataya düşmek gerçekten bir müminin başına gelebilecek en büyük bela, en büyük musibet. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Şimdi yaşadığımız olaylar ışığında, gölgesinde bir ayet-i kerime daha devamında geliyordu. Ve katiluhum hatta la tekune fitnetun ve yekûned dinu kulluhu lillah ayet-i kerimesini huzura efendim Hüseyin hocamın o güzel zihninden, o güzel efendim ağzından, o güzel düşüncelerinden huzura getirmek istiyoruz. Yani mücadele nasıl olur? Nasıl yapmamız gerekiyor? Mücadeleyi nereden başlamak gerekiyor? Kendimizle mi başlamak gerekiyor? Kendimizle mi uğraşmak gerekiyor? Ona bir Hüseyin hocamın nasıl baktığını ben de sizler kadar merak ediyorum. İnşallah aydınlanırız. Kur'an bize de buradan nasibimize ne düşüyorsa onu bize verir diye ümit ediyorum. Ve sözü Hüseyin Öğretsin hocama bırakıyorum.
Eyvallah hocam. Bismillahirrahmanirrahim. Yolculuğumuz, sohbetimiz bereketli olsun.
Amin Hüseyin hocam. Allah razı olsun.
Bir şey Cenab-ı Allah'ın kelamı olunca, Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesi olunca bize düşen onun huzurunda edepli olabildiğince istifade etmek. Her noktasından, her virgülünden. Yani ciddiye almak gerekiyor ona, ciddi. Bayağı önemsemek. Yani bir eşsiz kaynağın önündeyiz hocam.
Çok böyle eşsiz bir tecrübenin önündeyiz. Her anını doya doya yaşadığımız gibi bir tecrübe olarak görmek gerekiyor. Zannedersem bir inandım diyen bir Müslüman için en büyük tehlike Allah'la, Allah'ın kitabıyla, peygamberimizle, ibadetlerle ilişkinin sıradanlaşmasıdır.
Çok güzel Hüseyin.
Evet, Allah muhafaza. Onları sıradanlaştırmak. O değerleri, onları böyle değersizleştirmek, içini boşaltmak yaşayabileceğimiz herhalde en büyük tehlikelerden biridir hocam. O bahsettiğiniz de onunla alakalı yani farkında olmadan, ama farkında olmadan kurduğumuz cümleler aslında hocam bizi en iyi ele veren cümlelerdir. Refleks ifadeler bizim ahlakımızı ortaya koyar. Zihniyeti mesela en iyi oralardan okuruz. Refleks ifadeler. Öyle düşünüp düşünüp kurguladığımız, ettiğimiz cümleler zaten bir sürü frenle söylenmiş cümlelerdir. Ama refleks olarak çıkan. Benim de öyle duymuştum mesela. Bir meal okuyan biri görmüştüm. Ne yapıyorsun? Önemli yerlerin altını çiziyorum demişti.
Evet.
Meal yapan için onu düşünebiliriz ama Allah'ın kelamı için bu tavrı düşünüyoruz. Aslında o refleks bizim Allah'ın kitabı karşısındaki tutumumuzu gösteriyor. O yüzden Kur'an'da sık sık geçen böyle ara ara temas edilen bir ayet var. İnananlara Allah ne indirdi denildiğinde refleks olarak Allah hayrı indirdi derler. İnenin onun için mutlak hayır olduğunu bilir. O zaman o zihnin tek bir görevi olur. O hayrı bulmaya, yaşamaya odaklanmak. Orada ne hayır var?
Bizim handikaplarımızdan birisi de şu Hüseyin Hocam. Yani ben onu bu yaşadığımız ortamlarda kendimizde çok net görebiliyorum. Sürekli dini bir etkinlikle, dini bir davranışla uğraştığımız için işte Kur'an-ı Kerim okuyorsun, meal dersleri, meal sohbetleri, hadis sohbetleri, efendim işte tefsir okumaları, işte ilahiyat fakültesi, hafızlık, Kur'an'ı anlama, efendim işte vesaire falan. Bu şeylerle uğraşırken biz, bu bize bir dini ve manevi bir tatmin oluşturuyor bizde. Yani Allah'a karşı görevlerimizi yerine getiriyor hissi uyandırıyor. O itminan olunca Allah'a karşı, ondan sonra biraz da hani işte 5 yaşından beri 5 vakit namazımı kılarım. Efendim 3 kere hacca gittim, 7 kere umreye gittim. Bunların diğer besleyenler Hüseyin Hocam bu duyguyu. Onlar da öyle besliyorlar ki biraz da böyle başka şeyler, işte haftalık sohbetler vesaire falan filan. Bazı gruplara efendim nasıl diyeyim, onlara üye olmak efendim vesaire falan derken bu acayip bir sizde iyi bir mümin olduğunuz izlenimi, kanaati oluşturuyor. Ve hatta oradan mutmain de oluyorsunuz yani.
Peki beraberinde ne getiriyor? İşte bir eylem söz konusu olduğunda hadi at adımını dendiğinde
Her şeyi yapmışız ki o adıma gerek kalmıyor.
hani eskiler anlatırlar. Bir savaş varmış, savaşa çıkılacak. Efendim işte biraz toplamışlar birileri böyle vesaire falan filan, böyle bir ilk etapta bir resim ortaya konacak. Ama saf temiz bir adam da ona da ikna etmişler onu. Biraz korkuyormuş. Efendim o da ama yani kendisi de bir adım atmak istiyormuş. Onu da anlatmışlar. Demiş ki korkma. Eline bak, kılıcı al eline. Allah, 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 Allah diye bağırırsan bu seni motive eder, merak etme sen der. Adam da inanmış onlara. Almış kılıcı eline. Düşmana doğru gitmeye başlamışlar. Allah, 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 Allah. Herkes bağırıyor. Bir ara sesler azalmış. Grubun en önüne geçmiş adam. Orada gidiyor. Sesler azalınca bir geriye döneyim demiş şöyle bir. Gerisine dönmüş, bakmış ki kimse yok.
Allah.
O da demiş Allah Allah. Bir şey. Bizim geldiğimizde biraz böyle o tatmin sağlayınca beraberinde efendim amel, hadi amel.
Tabii.
Hadi biraz amel edelim. Efendim dendiğinde bakıyorsun ki Allah Allah. Kendimiz için söylüyorum. Bu amelin içinde yoksunuz.
Maalesef hocam, evet. O hocam bir önceki bölümde mi ifade etmiştiniz? Hani o çok tehlikeli bir durum, Allah korusun. Günahlara cesareti de o veriyor.
Tabii tabii tabii.
Allah muhafaza. Yanlışlar.
Günahın önünde açıyor. Günahların önünde açıyor.
Tabii hem yeni adım atmanın önünü kapatırken pek çok şey yaptığımız için zaten hatalarımızı temizleyecek, arındıracak bir sürü tırnak içerisinde kendimizce iyiliklerimiz var.
Tabii tabii. Kur'an-ı Kerim onu ifade ediyor. Bel yuridul insan liyefcura emamehu.
Emame.
Tabii tabii tabii. O aynı bir psikoloji. Bu kadar sevap yaptığınızda o yaptığınız bir günah size günah gelmiyor ki.
Tabii.
O da ayrı bir cephesi onun.
Tabii tabii. Hatta Allah muhafaza attığımız her adım bizim yeni iyiliklere cesaretimizi arttırması gerekirken bazen yeni günahlara Allah muhafaza daha cesaretli kılabiliyor hocam.
Allah muhafaza. Evet. Yelken açmaya da sebep olabilir.
O yüzden sürekli mesela bu Enfal suresinde de hocam buyurduğunuz gibi sürekli bir eylem vurgusu var.
Eylem vurgusu.
Mesela müşrikler meydan okudu. Onlara uyarılar yapıldı. Mesela Cenab-ı Allah ne dedi? Orada işte sonunda onların sonu şöyle de olacak eğer vazgeçmezlerse dedi. Mesela burayı müminler, Peygamberimiz tabii çok ciddi bir konfora dönüştürebilirdi.
Öyleyse sen yat.
Çünkü Allah diyor sonu böyle olacak.
Allah'ın en çok sevdiği.
Tabii Allah demiş sonu bunların böyle olacak. Yani sonuçta bunlar kaybedecek. O zaman ama hemen öyle bir ayet geliyor ki hocam o araya. Onu konfora dönüştürmemek. O onlara uyarıydı.
O size bir konfor alanı açmak için inen ayetler değildi.
Çok güzel.
Aynen buyurduğunuz gibi hocam. Bir önceki bölümde. O onlara gittikleri yoldan dönmeleri için insanın iki duygusunu da hem korku duygusunu kullandı hem de teşvik koygu. Umut kapısını açtı. O onlara yönelikti. O onlarındı. Sizin yolunuz şu. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلّٰهِ. Oradaki lillah her kelime dediniz ya hocam. Peki bütün bu mücadelenin, bu kaos ortaya çıksın. Orada iki tane, bir niyetle ilgili bir de ulaşılmak istenen gayeyle ilgili hedef koyuyor. Sizin bu yanlışa karşı çıkışınızın sizi götüreceği yer fitnenin ortadan kalkması. Yani kaosun, insanı bunaltan ortam demektir fiyat. Herkes bunalımda. İnanç açısından bunalımda, maddi açıdan bunalımda. Çünkü savaş ortamları, başka ortam, güven, her açıdan bir bunalım.
Güvenlik.
Bugün yaşadığımız da o. İnsanların en büyük şu anda korkusu güven korkusu. Hiç kimse bulunduğu yer. O yüzden bir sürü evlerimizi bile güvenlikli kılmak için bir sürü masraflar yapıyoruz. Her türlü güven, sosyal medya hesaplarımızın güvenliği tam bir kaos hali. Bütün bunların ortadan kalkması için yapılacak bir mücadeledir. O yüzden mücadeleyi bırakmayacaksınız. Bunlarla mücadeleye devam. Yanlışla mücadeleye devam. Fakat ama bu lillah.
Çok enteresan Hüseyin Hocam. Bu İsrail'in bu Katar'daki giriştiği eylemle alakalı bütün Müslüman ülkeler, Arap ülkeleri zaten Müslüman ülkeler, hepsi bir araya geldiler. Toplantılar, ne yapalım, ne edelim vesaire falan filan diye. Efendim. Ve sonunda çok ben o bütün hepsini okudum o sonuç bildirgesini. Çok kibar, çok böyle şeyle beraber <laughs> yani çok kibar, çok şey bir şeyle beraber işte sloganlardan oluşan, karşı tarafı da efendim başka şeylerle falan böyle kırmamaya yönelik böyle çok 2-3 kere okudum yani o sonuç bildirgesini.
Allah Allah.
Efendim ne olacak Hüseyin Hocam? Yani Kur'an bize burada nasıl bir yol açmıyor? Bizim her yeri yetişen Kur'an burada bize yetişmiyor mu bizim imdadımıza?
Yani kullar Kur'an yol açıyordu hocam. Biz yola girme irademiz, niyetimiz, beklentilerimiz, arzularımız farklı. Aynı o Bedir öncesinde bir kısım Bir grubun ağırdan alması gibi.
Kaybetmekten korkan insanlar kahraman olamayız için.
Tabii tabii. Çok kaybedeceğimiz şey biriktirdik. Bizi yavaşlatan çok yük biriktirdik.
Çok güzel şeyler söylüyor.
Evet, çok yük biriktirdik hocam. Hem sadece maddi olarak düşünmeyelim bunu. O kadar yük biriktirdik. Mesela bilgi de, kariyer de çok büyük bir yük.
Tabii tabii.
Tamamlamam gereken bir kariyer var. Bu duruş onun önünde engelse hocam. Ben niye elden çok yükümüz var. Zihinsel yüklerimiz var. Duygusal yüklerimiz var. Böyle çok böyle üzerimize yüklediğimiz maddi yüklerimiz var. Dünyaya dahil. Aleyhisselatü Vesselam uyardı zaten. Sizin bu topraklarda bir tekrar şirke dönülmesine, tekrar putun üzerinde durulma, önünde durulma, böyle bir yanlışa düşeceğini beklemiyorum dedi. İnsanlık artık o olgunluğu yakaladı.
Yok.
O yanlışına kolay kolay böyle toplu dönmez dedi bireysel. Ama korktuğum şu dedi. Dünyanın menfaatlerini devşirmek için birbirinizi yiyeceksiniz dedi. Bundan korkuyorum, bu olacak.
Biz onları korumak için tabii birçok değerden vazgeçeceksiniz.
Tabii. Onları korumak ayrı Tabii tabii önceliklerimiz öyle. Ve yekûne dînü kullu, din tamamen Allah'ın oluncaya kadar. O çok bir enfes bir ifadedir. Yani bir şeyler, yeni menfaatler elde etmeniz için değil. Yeni imkanlar elde etmeniz için değil. Tek bir gaye. İnsanların Allah'la arasındaki, insan olmalarıyla arasındaki engelleri kaldırmak için. O yüzden Efendimizin savaşları hep rahmet olmuştur. Böyle olduğu içindir. Tam bunun arkasından o başta, surenin başında verilen o soruya cevap geliyor zaten hocam. Hedefin ganimet değil, hidayet olduğu içindir hedef.
Alemu ennema ganimtum min şey'in.
Tabii tabii o ayet gelecek mesela. O yüzden mukatiluhum hatta la tekune fitnetun. Bakara'da da geçer. Biliyorsunuz hocam.
Evet.
Aynı konu. Fe in intehev fe innallâhe bimâ ya'melûne basîr.
İntehev fe lâ udvâne illâ alel zâlimîn.
Tabii onlar geçiyor. Yine aynı hocam, bakın hocam. Çünkü hatta şöyledir hocam, bir yola çıkışın Allah rızası için Allah'ın istediği gibi olduğunun göstergesi nedir mesela? Durması gereken yeri bilmesidir. Eğer bir umut gördüyse orada durur. Kendi adına çıkılmadığı için, bir menfaat devşirmek için, yağma mantığıyla çıkılmadığı için, ganimet için çıkılmadığı için, tamamen nimet için, insan için, hidayet için çıkılan bir yolculuk olduğu için o zaman o durması gereken yere gidebilir, koşması gereken yere de bilir.
Tabii.
Veya dur dendiğinde durur, koş dendiğinde koşar.
Dur dediğinde durur. Tabii tabii. Koş dendiğinde de nereye diye sormaz. O yüzden dost, hakiki bir dost, gerçek bir insan. Hadi dediğinde nereye diye sorulmazmış hocam. Soruyorsa dost olmaz, yoldaş olmaz.
Yani şunu düşünüyorum Hüseyin Hocam ya, o Mekke'den o kadar varlıklı insanlar, kariyerli insanlar, şöhretli insanlar, efendim soy sop itibariyle en önde olan insanlar her şeyi bırakıp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber gittiler. Sonra arkadan koştu gittiler. Bu doğrunun, güzelin, iyinin cazibesi, ben size söyleyeyim Hüseyin Hocam. Onların tadını alamadık biz.
Evet. Aynen öyle.
Onların tadı, bu Allah'ın yaratmış olduğu diğer nimetlerin de tadı vardır ama onların içerisinde o sapsamandır hocam.
Maalesef.
Hüseyin Hocam.
Aynen.
O tadı biz tadamadık. Oradan bir lokma alamadık ki efendim o diğerlerini essin geçsin. O ebir hep böyle renk, şekil efendim olarak gözüken şeyler bizi esir aldılar. Bizi esir alınca doğrunun şeyini bulamadık. Onun için onların peşinde koşarken yok olup gideceğiz. İşte efendim Allah'tan, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin diyor falan. Ama kime diyor Allah?
Tabii.
Hangi rahmetten? Rahmet senin kucağına gelmişti. Sen onu nasıl kavradın? Nasıl onu kucakladın? Nasıl sevdin? Onların hesabı var Hüseyin Hocam ya.
Tabii tabii. O tadı alamadığımız gibi o tadı alanlara da tanık olamadık. O tadı alanlara da tanık olamadığımız için hocam onlar bize çok böyle efsane gibi geliyor.
Evet, evet.
Ondan sonra yorum yapıyoruz işte. Ondan sonra kendimize çözümler üretmeye çalışıyoruz.
Dinden dönmek demek Hüseyin Hocam. Bu bizim hani ben bu dinden dönüyorum, ben bu dinden değilim artık şeklinde değildir. O şekilde değil. <laughs> Yani
Bunlar genelde zaten tepkiseldir hocam. O dinden ziyade, mesela ülkemiz özelinde söyleyeyim, ben gördüm. Dinden ziyade o dine dair bir yanlış örneğe verilen tepkidir. Yani o yanlış örnekten dönüyor. Yani bu şekildeki bir yaklaşımdan ben dönüyorum diyor. Onu o şekilde ifade ediyor. Çapı o. Aynı dediğiniz gibi hocam.
Evet, evet, evet. Belki de birileri gelecek, tekrar bizi İslam'a davet edecek. <laughs> Diyecek ki yani bu şu dininiz, bu da siz. Hiçbir ilginiz alakanız kalmamış. Yeniden bir efendim tecdidi iman yapılır. Yani öyle o tecdidi iman dediğin şey o cuma günü camilerde yapılan şey değil.
Tabii.
Allah muhafaza eylesin Hüseyin Hocam ya.
O aynı bulunduğumuz yeri Aynı o sıradanlığı, rutini koruma adına yapılmış eylemler. Nasıl yestahlif min ba'dikum.
Ve yestahlif min ba'dikum ma yeşâ'u kemâ enşe'ekum min zürriyeti kavmin âkharîn.
O ayetin önünü hatırlıyorum. Yani bütün ayette enfes bir ayet hocam. Eğer diyor siz bunun kıymetini şeyi bilmezseniz Allah diyor yerinize zaten başkasını getirir diyor. Nitekim öncekilerden getirdi.
Ve tabi fesevfe ye'tillah bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu ezilletin alel mu'minin e'izzetin alel kafirin.
Yuhibbune. Tabi tabi.
Şimdi biz şu anda e'izzetin alel mu'minin ezilletin alel kafirin olduk.
Tabi.
Kafirlere karşı çok böyle.
Allah Allah.
Yani bir türlü sinirlenemiyorum. Şey anlatırlar bizi burada, rahmetli babam anlatırdı. Yani bir iki köy kavga edermiş birbirleriyle. Bir köy diğer köy devamlı dövermiş diğer köyün ahalisini. Sonra bunlar paralı şey tutmuşlar, bir tane böyle yiğit bir adam tutmuşlar. Demişler ki yani bu kavga çıktığında bu adam büyük de para vermişler ona. Yani öyle hiç tahmin etmeyeceği. Sonra bir kavga başlayınca haber vermişler. O da atını atlamış. Böyle bir dağa böyle hızlı dağın tepesine çıkmış. Bakmış ki aşağıda kan gövdeyi götürüyor. Durmuş. Demişler ki niye duruyorsun? Vallahi demiş yani bu kavgayı görmeden önce bayağı bir iştahım vardı ama demiş. Kavgayı görünce iştahım kaçtı demiş. Bir türlü de sinirim çıkmıyor demiş yani. Sinirim çıkması lazım. Müslümanların siniri çıkmıyor Hüseyin Hocam.
Evet.
Siniri çıkmayınca efendim öyle işi idare ediyorlar. Allah bize
Şöyle hep yerli yerine koymadan bahsediyoruz ya hocam. Onunla isterseniz ben tamamlamış olayım.
lütfen estağfurullah.
İşte o hep yerli yerine dedince hocam kavramları, ayetleri. Biz yıllarca bu toplumda bu hayatta asıl cihadı nefisle cihat diye anlattık yani.
Evet.
Oysa hepsinin yerli yerinde, hepsi birlikte olan yani bir süreç. Mümin olmak nasıldır? O bitmeyen bir süreç. Sürekli gelişti.
Tabii tabii tabii.
Onu anlatmayı ihmal ettik biz. Onun yerine sonra bu mümin olmanın, inanmanın, bir insanın zulme uğramasının karşısında nasıl bir duruş sergilememiz gerekiyor? Bunun dinamiklerine, ahlakına, imanına. Bunları yerli yerinden ettik. Bunları. Önceliklerimiz tamamen başka meseleler oldu. Mesela ırkla ilgili meseleler, soyla ilgili meseleler, grupla ilgili meseleler.
Tabii tabii tabii.
Küçük gruplarımızın, hücrelerimizin, kümeslerimizin menfaatini dinle özdeşleştirdik.
Tabii, tabii orada aslan olduk. Aslan kesildik.
Tabii tabii.
Kükredik.
Tabii oraları koruma adına o kadar zihinsel, o kadar böyle gayretler gösteriyoruz ki, hamleler gösteriyoruz ki.
Her şey yerli yerinden oynayınca hocam, geldiğimiz noktada tam Necip Fazıl'ın bir ifadesi vardı. Ayağa kalk Sakarya dedim diyor.
Evet.
Kalka kalka diyor. Biri kalktı diyor. O da amuda kalktı. Filmden bahsediyor bir olayla ilgili.
Evet.
Kalka kalka o kalktı diyor. O da diyor.
O da karşı durmak için kalkmadı diyor.
Amuda kalktı diyor <laughs> vesaire. Yani nerede kalkacağız, nerede susacağız, nerede konuşacağız? Mesela bir örnektir mesela. Aleyhisselatü Vesselam çok güzel örnek her eylemde. İnsanların diyor kapısına gidip bu benim zekatımdır, bu benim sadakamdır, lütfen kabul eder misiniz dediğinizde onun da ihtiyacım yok, çok teşekkür ederim. Her kapıya gidiyorsunuz, ihtiyacım yok. Muhtaç olan birine ver. Böyle bir ortam gelmeden önce diyor etrafınıza gerçekten ihtiyaç sahipleri varken verin diyor. Öyle ortam gelir ki kaçırmış olursunuz siz diye.
Ya.
Biz bu Kur'an-ı Kerim'deki mücadeleyle ayetleri, hicretle ilgili ayetleri, biz bunları hep o tarihin olayları, tarihsel olaylar, tarihte kalmış olaylar olarak gördük hayatımızda. Oysa başta ifade ettiğiniz gibi Kur'an hep canlı bir kitap olduğunu, her anda bunun bir ahlakı olduğunu, bir hukuk olduğunu, her an dinamik olarak bunların gerçekleştiğini biz ıskaladık hocam.
Benim gençlik yıllarımda siyasetle uğraştığım yıllarda işte üniversiteye falan yeni başlamışız. <laughs> Bir grup oldu, otobüs. Toplandık yani böyle bu önemli konuları konuşmak, işte cihad etmek vesaire falan filan pikniğe gittik. Şeye doğru falan ama o grupla beraber olduğunuzda Hüseyin Hocam o size öyle diyor ki o da öyle bir tatmin sahası oluşuyor ki.
Hocam. Tabii.
O pikniğe gittiğimizde biz savaşa gitmiş gibi gittik yani. Ne? Ama gittik işte şu arabaya konan şeyleri falan, yiyecekleri, içecekleri vesaire falan filan. Yedik içtik, akşam da kahraman gibi eve döndük yani.
Tabii. Büyük cihadımızı yapmış olduk hocam.
Şey de görmüştüm, yine bir epey zaman oluyor. Birisi böyle bağırıyor, çağırıyor sloganlarla beraber. Eli havada falan filan kükrüyor, yüzü kızarmış. O da biraz akıllı davranıyor. Bir gün sonra mı ya daha sonra diyor ki böyle böyle diyor. Afganistan'ın da şey yaptık, görüştük ettik diyor. Artık hükümet de karar aldı diyor. Devlet de karar aldı. O Afganistan'ın olduğu şeyde Afganistan'da Ruslarla daha sonra Amerikalılarla savaşılan ikisinden bir tanesinde ama herhalde Ruslarla falan olan savaşta oradaki Müslümanların savaşında karar aldık diyor. Devlet de karar aldı diyor. Şeyler ayarlandı diyor. Otobüsler vesaire falan ayarlandı diyor. Gideceklerin listeli isimlerini yazıyoruz diyor. O bağıran çağıran adama da şey yapıyorlar. Ya diyor, diyor ben diyor bir yaş sınırı falan var mı diyor. 50 yok ya yaş falan yok diyor. Kendisi 50'nin üzerinde falan. Oradan kurtarmaya çalışıyor. Hele ben de o zaman bir eve bir gideyim çocuklarla konuşayım diyor da.
Ümmetin foyası ortaya çıkıyor.
Evet, evet Allah.
Bizim şu anda bizim foyamızın ortaya çıktığı gibi Allah hidayet nasip etsin Hüseyin Hocam.
Tabii. Tabii. Bir hayattayız, nefes alıyoruz hocam. Dönmeyi nasip etsin hocam yanlıştan. Şuradan sağlıklı durur söylemeyi nasip eylesin hocam.
Sahip olduğunu iddia ettiğimiz imanımızla, ahlakımızla yüzleşmeyi Cenab-ı Hak bize nasip etsin Hüseyin Hocam. Gerçekten var mı yok mu? Evet. Kıymetli dostlar, değerli kardeşlerim, bir sonraki sohbette buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.
Selametle kal.
İman Nur'un katkılarıyla hazırlanan Kur'an Bana Ne Der sona erdi.